Kaos Vandal bekliyoruz. Gün iki yüz otuz bir. Mağazaya baktığımızda ışık muhafızları Phantom setten kaybediyor. Set çok kötü. Yani şöyle göstereyim size. Bitiriş falan fena değil ama mesela bir eli değiştiriyor, mesela elden silah değiştiriyorsun, ucunda bir garip bir şey oluyor. Yani böyle ufak böyle dönen şeyler var ya. O çok saçma ve çok saçma bir şekilde dikkat dağıtan bir şey. Set olarak çöp diye görüyorum. Tabi başkası için çöp olmayabilir ama çıkıp da bana sakın bu iyi ya da mükemmel falan demeyin. O kadar da değil. Bir de iki bin yüz yetmiş beş V P verdikten sonra bunu almazsınız zaten. Viran Vandal çöp. Minima Karambit. Bu da aslında şey seti ya. Bir tane de sade bayonet set vardı. Onun gibi tek güzel olabilir diye düşünürken elde tutuşu gördükten sonra fikriniz eminim ki değişecektir. Ben de en başta bildiğimiz yağmacı karambit mesela bütün karambitler gibi tutsaydı güzel bulabilirim ama bunun elde tutuşu da çok saçma. Delipo Phantom. iki bin yüz yetmiş beşi daha iyisi kesinlikle var ama bu da seçenekler arasına girer mi? Bence girer.